Çocuklara yönelik cinsel saldırı ve istismar vakaları gün geçtikçe artıyor. Televizyonumuzda yayınlanan Ekmek Gül programında da bu probleme dikkat çekildi.
Adli tıp uzmanı Selim Özkök'e göre Türkiye'de tespit edilen cinsel istismar oranı kız çocuklarda her üç kız çocuğundan biri, erkek çocuklarda ise her beş çocuktan biri.
Uzman pedagog Duygu Çalışır'la çocuklara yönelik artan cinsel istismar vakalarını ve çocukların cinsel eğitimi konuşuldu.
Genellikle hani beş yaşından sonra biraz daha e, bilişsel seviyesi arttığında beş altı yaş civarı diyebiliriz. E, vücudunda kendine özel bölgelerin olduğunu söylemek, bu bölgelerin nereler olduğunu tanımlamak. E, aslında tabii bizde bir de e, terimleri kullanmakla ilgili de sıkıntı var. Hı hı. Yani nasıl gözümüze göz diyorsak aslında cinsel organlarında kendi isimleri var ama bunları halk arasında başka isimler takılıyor ve genelde bu şekilde isimlendiriliyor ama bunların tıbbi isimlerinin söylenmesinde yarar var. Hı hı. Çocuğa bu şekilde öğretilmesinde yarar var. Ve bunların e, özel bölgeler olduğu ve bu bölgelere onun izni dışında e, bizim ülkemizde anne ve baba diyoruz ama mesela yurt dışında babayı asla sokmuyorlar işin içine. Sadece anne diyorlar. Anne ve e, annenin gözetiminde doktor sadece dokunabilir. Bunu söylemek gerekiyor. E, yani tabii bizim kültürümüzde hani babayı dışarıda tutmak biraz işin boyutunu değiştirebiliyor ama e, istismarda bu da var ne yazık ki. Hani dillendirmek çok zor ama.
Evet, maalesef.
Çalışır, çocuklara bedenlerinin tanıtılması ve fiziksel değişim dönemlerinde nasıl eğitim verileceği konularında da değerlendirmelerde bulundu.
Yine anne babanın kendi bedenleriyle ve cinsel kimlikleriyle barışık olmasında yatıyor iş. Ee, hani bir anne kadın kimliğinden memnunsa, kadın olmaktan memnunsa, kadın olmayı bir zorluk olarak değil de bir gerçeklik olarak algılayabiliyorsa o zaman çocuk da bunu böyle yaşıyor. Hı hı. Ee, veya işte er, baba erkekliği bir baskı unsuru, bir e, erk gibi göstermiyorsa, bu bir hani doğallığında olan bir şey olarak gösteriyorsa çocuk da burada bunu böyle öğreniyor. Ee, burada önce anne babanın kendi cinsel kimlikleriyle barışık olması, bu konudaki e, farkındalıkları ve yeterlilikleri önemli.